Araç kullanırken cep telefonuyla ilgilenmekle büyük risk alıyorsun. Bir de bedelini düşün. Araç kullanırken cep telefonuyla arama yapmak, çalan telefona cevap vermek, numara tuşlamak gibi davranışlar sürücünün dikkatinin dağılmasına, konsantrasyonunun bozulmasına neden olarak kazaya yol açabilir. Araç kullanırken cep telefonu ile ilgilenmek bazı sorunların ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Örneğin, tepki zamanında uzama, durma mesafelerinde uzama, doğru çizgide seyredememe, uygun hızda seyredememe, genellikle yavaş seyretme veya trafik işaretlerine yavaş reaksiyon verme, kaçırma, görme alanını genişletmeme, yani ayna kullanamama, karşıya bakamama gibi. Ayrıca, kısa takip mesafesi, diğer araçların güvenli manevra yapmaları için yeterli süre vermeme, stres ve gerginliğin artması, etrafında olanları izleyememe. Şimdi de bu konuda hazırlanmış bazı istatistiklere bakalım. Cep telefonuyla ilgilenmek tepki vermede yaklaşık 0,5 ila 0,9 saniyelik gecikmeye neden olmaktadır. 60 km hız ile giden bir sürücünün frene basma süresindeki bu gecikme, durma mesafesini 15 metre uzatmaktadır. Cep telefonuyla konuşan bir sürücünün çevresindeki tehlikeli durumların bazılarını hiç fark edemediği saptanmıştır. Buna göre sürücülerin basit bir arama yaparken %20, zihni çok fazla meşgul eden bir görüşme yaparken ise %29 olasılıkla tehlikeli bir durumu gözden kaçırabileceği bulunmuştur. Cep telefonunu kullanımı yalnızca numara çevirirken ya da konuşurken değil, telefon beklerken ve görüşme bittikten sonraki süre içinde bile kaza riskini arttırıcı bir etki yapmaktadır. 699 sürücü üzerinde yapılan bir başka araştırmada görüşme bittikten sonraki 5 dakika içinde kaza olasılığının 4,8 kat, 15 dakika içinde ise 1,3 kat daha fazla olduğu bulunmuştur. Cep telefonu kullanan sürücülerin tehlikeli bir durumda hiç tepki vermeme olasılığı da bulunmaktadır. Bu da %12'ye kadar ulaşabilen ve trafik güvenliği açısından göz ardı edilmemesi gereken yüksek bir orandır. Sürücü için telefonun dikkat dağıtıcı olan yönü fiziksel özellikleri değil, konuşmanın yoğunluğudur. Sürücünün deneyimli olması veya cep telefonu kullanmaya alışkın olması da riski azaltmaya yetmemektedir. Hem telefon kullanmaya alışkın hem de deneyimli sürücüler oldukları halde bu kişilerin 2-3 kat daha fazla hata yaptıkları gözlenmiştir. Araç kullanırken cep telefonu ile ilgilenmekle ortaya çıkan sorunlar, iş yerinde çalışırken de ortaya çıkabilir. Telefonla ilgilenecek isek en iyisi, yaptığımız işe kısa bir süre güvenle ara vermektir. Bu sunumun hazırlanmasında kaynak olarak Hacettepe Üniversitesi Trafik ve Yol Güvenliği Eğitim, Araştırma ve Uygulama Merkezi yayınlarından yararlanılmıştır. Maden Mühendisi Ümit Gür, A sınıfı İş Güvenliği Uzmanı.